Öncelikle Ramazanınız mübarek olsun. Bugün e, biz hep gönlümüzden geçen e, bir olay olan bütün partilerin birlik beraberlik içerisinde olması gerektiğine inandığımız yönde bugün e, bir iftar yemeği tertip ettik AK Parti İlçe Teşkilatı olarak. Biliyorsunuz e, Tavşanlı'da beş Şubat günü kongrede e, göreve geldik. En son görev alan ilçe başkanı pozisyonunda e, teşkilatımız var. Türkiye'deki en genç ilçe teşkilatı ünvanına da sahibiz Tavşanlı olarak. AK Parti ilçe teşkilatları içerisinde. Bizim için öncelik Tavşanlı'nın menfaatleri, Tavşanlı'nın menfaatleri doğrultusunda e, bütün partilerle birlik beraberlik içerisinde ortak akıl sayesinde e, Tavşanlı için neler yapılabilir, neler yapmamız gerektiğiyle ilgili çalışmaları beraber yapalım diye e, böyle bir yemek tertip ettik. Nasip olursa bu yemekleri de bundan sonra e, hız kesmeden devam etmeyi de düşünüyoruz inşallah hep birlikte. E, Tavşanlı için, Tavşanlı'nın menfaatleri doğrultusunda kim bir fikir ortaya atar, e, bu fikirler nasıl değerlendirilecekse hep birlikte e, değerlendirme yönünde kalacağımızı da biz buradan beyan etmek isteriz. Hem Tavşanlı halkı, halkının istekleri doğrultusunda bütün seçmenlerimizin e, sözcüsü olan sizler ilçe başkanlarının e, fikirlerini de değerlendirme gibi bir yöntem izlemek tarafında kalıyoruz. E, biz Tavşanlı'da birlik beraberlikle her türlü sorunun çözülebileceğine, e, bu sorunları çözmek için de el birliğiyle çalışabileceğimize inanıyoruz. İnşallah hayırlısıyla hep beraber çalışmayı da e, sizlerden talep ediyorum. Hayırlı uğurlu olur inşallah Tavşanlığımız için. Çok teşekkür ederim aynı zamanda katıldığınız için.